Hepinize selamlar arkadaşlar. Mevocast Podcast serimizin dördüncü videosuyla karşınızdayım. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Benim bu Haziran ayı boyunca final sınav dönemim var. Yeni podcast yayınlamayabilirim. Fakat yayınlayabilirim. Şu anda na- nasıl olacağını kestiremiyorum. Bugün konuşmak istediğim konu, evet konu, konular değil. Tek bir konu hakkında konuşmak istiyorum bugün. Bu dallanıp budaklanacaktır. Yani faz, farklı şeylere de e, değinecektir. Geçmişin güzelliği, şimdinin berbatlığı konusu olacak. Konuşmak istediğim konu. Daha çok eleştirel bir tutumla ilerleyeceğim. Direkt konuya giriş yapayım. Geçenlerde, yani daha bir iki, bir iki gün önce, hatta bu sabah bile televizyonda denk gelerek başladığım bir alışkanlık, Türk filmi, eski Türk filmlerini izleme alışkanlığı oluştu. Zaten beni tanıyan tanır, ben çok seviyorum. Bayağıdır izlemiyordum. Birkaç gün önce karşıma birkaç tane film çıktı. Sonra ben açtım internetten Çöpçüler Kralı'nı baştan sona kadar, başından bir saniye olsun ayrılmadan seyrettim. Ki zaten sıkılmıyorsunuz izlerken, böyle bir gerçek var. Sonra Kapıcılar Kralı'nı seyrettim. İnceledim. Bir sinema bilgim yok. Hani o kadar süper bir, ne bileyim ben sinema bilginiyim, çok iyi sinema yorumlarım falan diyemem. Kendimce analiz ettim filmleri. Oyunculukları değerlendirdim, işte replikleri değerlendirdim, davranışları değerlendirdim. Çağın durumuna göre yapılan eleştirileri kendimce analiz ettim. Hababam Sınıfı filmi keza aynı şekilde döneminin gerçeklerini yansıtan ve mantıklı bir mantık çerçevesi içinde çekilmiş, yönetilmiş filmler olduğunu gördüm bunların. Şu anda ne kadar berbatız. Konuşma, üzerinde konuşmak istediğim konu bu. Şu anda çekilen filmler, diziler neden bu kadar berbat? Yani bir sene içinde, şu an pandemi dönemindeyiz, şu an çıkmıyor diye düşünelim de. iki bin on sekiz iki bin on dokuz ele alalım. Bir sene içinde vizyona on beş tane Türk filmi giriyorsa bunların yüzde onu falan bence güzel filmdir. yüzde doksanı berbat. Yani on filmden biri bile güzel diyemem. Yani on filmden biri bile güzel değil. O kadar iyi, o kadar güzel film, yani güzel olan film sayısı o kadar az ki onda bir bile etmiyor. Yani çıkan on filmden biri bile güzel değil. Neden bu kadar kötüleştik? Neden bu kadar yozlaşlaştık arkadaşlar? Bunun hakkında sizin de yorumlarınızı duymak istiyorum. Keza aynı şekilde müziklere bakalım.
Türk sanat müziği, Türk halk müziği, Zeki Mürenler. Efendime söyleyeyim arabesk kültürü. Arabeskte bir sürü sanatçımız var. O kadar değerliler ki. Şimdi saymaya kalksam bunu niye söylemedin dersiniz. O yüzden hiç isim bile söylemeyeceğim. Bir sürü değerli ve çok e, başarılı arabesk sanatçılarımız var. Rock sanatçılarımız var. Anadolu rock. Cem Karacalar, Barış Manço'lar. Ulan popu bile say lan. Lan popu bile say. doksanlar, seksenler popuna bakın şöyle bir. İnsanı neşelendiren, hareketlendiren, mutlu eden birçok konu hakkında yazılmış sözler var. Ya arkadaşlar şu anki müzikleri bilmiyorum görüyor musunuz, duyuyor musunuz? Ya güzel bir film, güzel bir film diyorum çok pardon. Güzel bir müzik dinleyebileniniz var mı şu an çıkan müzikler arasında? Lan burada şeyi arttırıyorum ya. <clears throat> Oranı arttırıyorum. Çıkan her yirmi müzikten biri bile güzel değil ya. Çıkan her yirmi müzikten biri bile güzel değil. O kadar az müzik güzel ki yirmide bir bile diyemiyorum çıkan müzik, müzikler hakkında. Ve burada tür fark etmeksizin söylüyorum ya bunu. Pop olsun, rap olsun, rock olsun, bilmem sanat müziği olsun. Gerçi sanat müziği şu an tam kalmadı da. Abi ne kadar berbat bir duruma, ne kadar kötü bir yere doğru gidiyoruz ya. Bunun sebebi ne olabilir abi? Ne olabilir bunun sebebi? Gözlerin doğuyor gecelerime den küvette seks, polisten kaçın, polisler peşimde. Lan biz ne ara geldik? Bu ne ya? Lan acaba bu bir simülasyon mu? Bir dalga aracı mı? Yani bu kadar kaliteli bir durum nasıl bu kadar kalitesizliğe evrilebildi abi bir anda? Gerçi bir anda değil. Ben şu an bunun da suçlusunu biliyorum. Bunun suçlusu bu geri zekalı sosyal medya ve internetin yanlış kullanımı. Bir aptal çıkıyor, bir hareket yapıyor. Ulan ne kadar coolmuş ya deyip herkes taklit etmeye çalışıyor. Hele şu hele şu şey vardı ya ya bakın biz ortaokulda falandık. Justin Bieber diye bir tane mal vardı. Bunun şarkıları filan çıkıyordu. Şarkılarından çok stili çok ön plandaydı. Adam düşük bel çıkıyor. Donu gözükerek yürüyordu mesela. Ulan millet bunu yapmaya başlamıştı ya. Tamam belki bu uç, uç bir örnek. Bunu çok fazla göremiyoruz sokakta ama böyle daptaracık pantolon giyen erkekler, böyle ee, paçası böyle çok yukarıda olan babet çorabıyla değişik değişik dar dar kalıplar giyen erkekler görüyorum. Abi la siz nereden çıktınız oğlum? Siz ner nerenin çocuğusunuz siz? Nereden geldiniz siz lan buraya? Lan bu nasıl bir özentilik? Bu ne kadar berbat bir görüntü ya.
Şu TikToker'lar var mesela, TikToker'lar. Bir tane geri zekalı bak, bir tane aptal çıkıyor geri zekalıca böyle beyinsizce böyle hareketler sergiliyor. Aptal aptal sırıtıyor, aptal aptal yürüyor böyle ağır çekimde. Ulan buna özeniyorlar ya. Ulan buna nasıl özenebilirsin ya? Bu kadar berbat bir şeye nasıl özendirin? Ya bakınca hiçbir anlam da çıkaramıyorsun. Hiçbir şey de yok yani. Bir geçerliliği, bir hükmü de yok lan. Biri çıkıyor oraya. Diyor ki bakın ben ne kadar gerizekalıyım. Ben ne kadar aptal şeyler yapacağım. Bir bakın bana diyor. Millet bakıyor ve buna özenip bunun gibi olmaya çalışıyor ya. Ulan bu ne demek? Bu nasıl bir nasıl bir döneme denk geldik abi biz? Bu nasıl, ne kadar berbatız ya. Bence ülkenin sanat anlayışı doksanlarda falan bitti. Hadi iyi niyetli olayım, iki bin onda falan bitti ya. iki bin onda falan. Geçen podcastlerimden birinde söylemiştim. Bir öncekinde olabilir hatta bu söylediğim. Sosyal medya önceden bir Facebook'tu abi. Bir Facebook falandı. Oraya girerdin. Günde bir kere girmen de yeterliydi. Her şeyden haberdar oluyordun zaten. Ulan şimdi Instagram'a yarım saat girme neler neler oluyor ya. Lan Twitter'a bir bakma on beş dakika, T T değişiyor lan Twitter'da. O kadar farklı bir yönelim var ki, o kadar zorunlulukta gibi hissediyor ki insan kendini bundan uzak kaldığı zaman bir şey de kaçırdığını zannediyor. FOMO mu diyorlardı? Fear of, fear of missing out. Yani dışarıda kalma korkusu. Gündemden geri kalma korkusu. Ulan gündemden şu an geri kalan insanlar daha ileride ya bizden. Buna da o kadar eminim ki. Kalite o kadar fazla düştü ki arkadaşlar. Bir şeyin fazlalığı onun kalitesini düşürüyor, değil mi? Bu, bu doğanın kanunudur yani. Bir şeyden ne kadar fazla varsa onun kalitesi düşer. Altın niye değerlidir? Doğada fazla bulamıyoruz. Bu sınırlı bir sayısı var bunun. O yüzden altın çok değerli bir maden diyoruz, değil mi? O kadar fazla boş beleş şey var ki yani kalitesi düştü abi. Hiçbir şeyin kalitesi kalmadı ya. Müziklere bakınca bu böyle, kılık kıyafete bakınca bu böyle, müzi-, filmlere bakınca bu böyle, sanata dair her ne varsa bu böyle. Geçmiştekilerin repliklerini falan inceliyorum. Çok daha böyle akla yatkın, güzel, düzgün replikler. Küfürle güldürme diye bir komedi, ya küfür komedisi diye bir şey yok. Kemal Sunal filmlerini bir açın seyredin. Uzun süredir seyretmeyen arkadaşlar varsa eğer, Çöpçüler Kralı'nı bir açın seyredin ya. Gariban bir adamın, bir çöpçünün, gariban bir çöpçünün hayalleri, masum düşünceleri çok güzel bir şekilde beyaz perdeye aktarılmış ve bu yaşıyorsun o adamla beraber ya.
Şimdiki filmlere bakın şöyle bir. Böyle bir şey, böyle bir duygu hissedebiliyor musunuz? Cumali Ceber, Recep İvedik. Böğüt falan yapıyor ya böyle. Da gerizekalı ya, mal ya falan deyip duruyor böyle. Herkese aşağılayıcı tarzda bir tavır. Ben kroyum ama ben üstünüm lan mesajı vermeye çalışan bir şey hissediyorum onda. Dizilerimize bakalım. Her dizi aynı muhabbet ya. Her dizinin muhabbeti, her dizinin mantığı aynı. Zengin bir holding sahibi bir piç, gariban, fakir bir, düzgün bir kız. Bunların arasında geçen bir aşk. Yahut şu anda biraz daha değişti. İki tane adam, bunlar mafya, bir yere sahipler. İki tane daha, iki adam daha çıkıyor. Hayır diyor, burası benim. kırk kişi karşı karşıya birbirine ateş ediyor. Bir kişi bile ölmüyor. Lan bu mu lan sanat? Yani bu mu yani? Bu kadar düşük bir hale mi geldik biz? Ya kusura bakmayın, bura biraz sinirlenerek, bağırarak konuşuyorum ama bunu sakince anlatabilmenin sizce imkanı var mı ya? Ulan bu kadar mı berbat hale geldik biz ya? Lan biz bitmişiz lan, bitmişiz, bitmişiz ya. Şimdi olaya tam tersi yönünden bakalım, hani hiç mi iyi yok? Mevolent sen hani diyorsun da bu kadar mı kötü, hiç mi iyi yok? Az önce verdiğim örnekteki gibi arkadaşlar. Şu anda Türkiye'deki harbi sanatçının, böyle iyi sanatçının, eskilerden bahsetmiyorum ha, eskiler zaten iyi. Şimdi bu dönemde çıkmış, yeni dönemde çıkmış sanatçıların yani bir elin parmaklarını geçmez ya iyi olanlar. Hadi abartayım bak, abartayım. İki elin parmaklarının sayısını geçmez iyi sanatçı sayısı. Eskiden yapılan çoğu şey kaliteliymiş ya. Çünkü insanlarda şöyle bir kaygı varmış. Ya biz kötü bir şey yaparsak bize gülerler. Bizi kınarlar arkadaşlar. Kötü bir şey yapmamaya çalışalım. İyi bir şeyler yapmaya çalışalım gibi bir algı varmış. Böyle bir terbiye varmış demek ki önceden. Ya şimdi bakıyorsun. Lan en aptalca şeyi yapan insan şunu düşünerek yapıyor. Aptallık tutuyor abi, yapacaksın ya, baksana. Zaten millet düşünmüyor ki. İyi mi kötü mü eleştiren yok ki. Harbiden bu durumdayız ya. Gidişatımız, yolumuz hiç yol değil. Gidişat hiç gidişat değil. Bu podcast siyasi veyahut da toplum gerçeklerini yansıtacak. Yani daha doğrusu tamam, toplum gerçekleri olan şeyler, sanat budur ama siyasi şekilde yorumlamıyorum şu anda. Yani bulunduğumuz konumun, bulunduğumuz durumun, bulunduğumuz yılın siyasetini ve önceki siyaseti falan karşılaştırmıyorum. Siyaset Türkiye'de her zaman sıkıntılı bir me- mevzuydu yani. Sıkıntılı bir şeydi. Sıkıntılı bir durumdu. Şu anda benim eleştirdiğim şey sanat, insan, toplum, millet, bunların bakış açısı, algısı abi o kadar bozulmuş ki.
Aklım sırrım ermiyor ya. Ya o kadar aptal şeylerin peşinde koşuyor ki insanlar. Lan gerçek güzelliğin bırakmış millet ya. Gerçek. Bir de insanlar da şöyle bir şey de oluşmuş. Eleştirmeye korkuyor gibiler ya. Kötü olan bir şey kötü demek şu an sanki kötü bir şeymiş gibi. Çok fazla kötü dedim. Daha bunu açıklayıcı şekilde söyleyeyim. Bir şeye bakıyorsun berbat. Ya ona kötü diyemiyorsun çünkü millet seni kötüler diye. Böyle bir, böyle bir anlayışla hiçbir yere varılmaz. Böyle bir anlayış herhangi bir şey, yani bu ne olursa olsun eleştirilmeyen şey kötüye gidecektir. Çünkü bir insan kötü bir şey yaptığında onu eleştirmezseniz o yaptığı şeyin kötü olduğunu farkına bile varamaz ki. Arkadaşlar bu konuda bakın bu podcast'te fikirlerinizi gerçekten çok önemseyeceğim. Her zaman önemsiyorum da yanlış cümle oldu. Yanlış şekilde kullandım. Anlatım bozukluğu yaptım. Bu podcast'te fikirlerinizi yazmanızı istiyorum gerçekten. Bu konu hakkındaki fikirlerinizi yazmanızı istiyorum. E şunları da söyleyin mesela. Hayır bak yanlış düşünüyorsun. Bence yüzde ellisi şu anda iyi. Şu yüzden iyi. Şuna göre bence iyi demenizi istiyorum eğer öyle düşünüyorsanız. Ki zannetmiyorum ki öyle düşünesiniz yani. Şu an gerçekten her şey berbat ya. Güzel bir müzik de yok, güzel bir film de yok. Diyorum ya onda bir bile değil. Onda sıfır virgül iki falandır hani. Bu podcast biraz eleştirel ve sinir dolu oldu, farkındayım. Fakat elimde değil yani. Bu konuyu farklı bir şekilde açıklamamın anlamı, yani farklı bir şekilde açıklamamın bir e, yolu yok gibi görüyorum. Söylediğim gibi yorumlarınızı bekliyorum, fikirlerinizi bekliyorum. Konumu burada noktalıyorum arkadaşlar. Pek bu konu hakkında konuşmak istediğimi söylemiştim başında. Tabii başka şeylere sıçradık ama yine de mevzu aynı. Geçmişin güzel, şimdinin berbat olması. Bu konu hakkında elimden geldiğince konuştum. Dediğim gibi yeni videolar bir ay boyunca gelmeyebilir ama gelebilir. Buna da tam emin değilim. Tam bir şey söyleyemiyorum. Bu haftaki podcast'imizin burada sonuna geldik. Instagram ve Twitter hesaplarını da takibe alabilirseniz beni gerçekten çok memnun edersiniz. Oradan da bir şeyler paylaşıyorum kendimce. Ve iletişime geçmek isteyen arkadaşlar lütfen çekinmesin, yazabilirsiniz. Hiç problem yok. Bu şekilde arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.